Hmm. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün on dakikada pilavıyla kuru fasulyesi bir arada bir yemeği yapabilir miyiz onu göreceğiz. Biliyorum herkesin zamanı kıymetli ama bu on dakika içerisinde çok lezzetli pastırmalı kuru fasulye, yanında da şehriyeden bir pilav olur mu? Hep beraber deneyeceğiz. Şimdi on dakika on saniyeye telefonumu ayarladım. Hazırsak başlıyorum. Şimdi ilk başta valla ocaklarımın altını açıyorum. İkisini bir arada yapmaya başlayacağım. Önce pilavım için tencereme iki çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı kadar da zeytinyağı koyacağım. Yemek için de iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir çorba kaşığı da tereyağı ekliyorum. Yemeğim için bir tane soğanı küp küp rendeliyorum. Evde soğanları küp küp yapıp yemeklik yemeklik buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. Eski zamanlarda o hastanede yönetici olarak çalışırken e, inanılmaz hayatımı kurtarırdı bu. Bir sefer böyle hatta mutfak robotunda yapardım. Ondan sonra onları kullanırdım. Şimdi küçük tencereye soğanımı atıyorum. Evet, şimdi soğan böyle güzelce kavruluyor. Kaşıklarını karıştırmıyorum. Tereyağım da iyice eridi. Buna direkt yarım paket, yani yaklaşık iki yüz elli gram arpa şehriyeyi koyuyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Her bir tane tam pirinç gibi yağdan nasibini alıyor. Kettle'daki suyuma basıyorum. İyice kaynasın. Ve bu arada şimdi, e, birazcık lezzet arttırmak istiyoruz. Lezzet arttırmak için de üç tane pastırmayı böyle küp küp doğruyorum.
Çemenli mi çemensiz mi?
Çemenli tabii ki. Çok doğru soru. Çünkü aslında bu pastırmanın en büyük özelliklerinden biri o çemen. Ee, evet, bir parça insanı kokutabilir ama hani o efsane lezzet de öyle. Ve de yani şu an ekonomik kriz hepimizin bir parça omuzlarında. Dolayısıyla hani pastırma alamayabiliriz. Öyle bir durumda da çemen tozu bayağı olayın rengini değiştiriyor. Bazen ben daha bile iyi hani tek bir çeşit protein yemiş oluyorum. O da fasulyeden diye de düşünebiliriz. Veganlar, vejetaryenler için de iyi olabilir. Şimdi soğanlar bayağı ölmekte. E, pastırmaları da bir parça atıyorum ki pastırmanın lezzeti bu haliyle geçsin. Pilav için birazcık daha kavurup artık atabilirim. Kaç saniye oldu? Üç buçuk dakika olmuş. Şimdi bunun içerisine yaklaşık şöyle bir çorba kaşığına yakın biber salçası ekliyorum.
Ve de ayrıca istersek domates salçası, ama ben böyle daha helmeli seviyorum. Onun için de domates suyu kullanacağım. Yani yaklaşık böyle bir bardağa yakın domates suyunu kullanıyorum. Bu özellikle az pişen yemeklerde o salçanın etkisini kat be kat arttırıyor. Şimdi bu böyle kaynayacak. Arpa şehriyenin kimi tanelerinin kahverengileşmesini istiyorum. Çünkü böyle sanki şehriyeli bir pirinç pilavı gibi olsun diye. O yüzden bir karıştırıyorum, bir duruyorum. Birazcık tuz ekliyorum. Çok fazla değil, azıcık karabiber ekliyorum. Eğer biraz da acı isterseniz biraz acı da ekleyebiliriz fasulyeye. Artık altları bak böyle renklendi. Ve bu böyle tam e, şehriyeli pilav gibi gözüküyor. Bunun içine tuzunu koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ve üzerine birazcık geçecek kadar suyunu koyup Allah kapatıyorum. Bu yavaş yavaş şişecek. Şimdi artık bu da neredeyse hazır. Karabiberi, tuzu, bütün malzemeleri. Son dakika biberlerini ekliyorum. Biberleri de direkt içerisine koyuyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Artık tek fasulyem kaldı. Fasulye içinde şöyle bir güzellik var. Ben daha evvelden farklı markalarda biliyorsunuz hep seviyorum bu modern hayatın güzelliklerinden de arada faydalanmak lazım. En azından geleneği devam ettirebilmek için iyi bir tencere yemeğini on dakikada yiyebilmek çok güzel bir şey. İşte bunu sağlamak için bu şu an dört kişilik yemek yapıyoruz. Duru'nun bu böyle haşlanmış fasulyeleri var. Ve bu bir reklam değil, biz çok beğendik diye sizle paylaşmak istedik. Onu söylemek istiyorum. Çünkü buranın kurulma amacı da iyi şey yapanları da desteklemek. Şimdi bunu içerisine döküyorum. Birazcık daha su ekliyorum. Sadece üzerini geçene kadar gibi. Fasulye neredeyse hazır. Pilavım da tamam. yedi buçuk dakikada aslında bütün hazırlık bitti. Bu kalan sürede de buraları boşaltıp yemeğe geçebiliriz. Son olarak şöyle bir tatlı kaşığı kadar, tatlı kaşığı bir çay kaşığından biraz fazla tereyağını da fasulyenin üzerine son dakika ekliyorum. Bu böyle bir eski usul yemeklerin lezzetini arttırma ipucu. Evet, süre bitti. Ve böyle arpa şehriye güzelce şey yap. Burada şunu söylemeyi unuttum. Eğer çok karıştırırsanız arpa şehriyeyi böyle risotto gibi olur. Yani nişastasını salar. O yüzden aynı pirinç gibi şey koyduktan sonra fazla karıştırmamak lazım. Evet. Kapları küçük çıkarmışım. İki kişisi yarım porsiyon burada. Diğer yarısı da burada. Şimdi fasulye hakkında düşüncelerinizi merak etmiyor değilim.
on dakikada hazır fasulye. Şimdi neden bunları yapıyorsun diye arada sizlerden yorumlar görüyorum. Yani herkes değil, bir kısım Refika daha uzun yemekler istiyoruz. Refika meşakkatli yemek tarifi istiyoruz. Bunu başkası da yapar. Aslında şöyle düşünün, ülkemizde daha hızlı kendi yöresel yemeklerimizi yapmayla ilgili bir bilgi pek ne yazık ki yok. Ve de yeni nesil, yeni nesil olmayan, hani bazen annemler bile yorgun argın işten gelince üşenebiliyorlar. Ve böyle ufak tefek e, ipuçlarıyla aslında çok lezzetli, çok e, kolay yapılan yemekler olabiliyor. Hatta eski tariflerimizden bir tane bezelye vardır, ona gidebilirsiniz. Karnabaharı izlemediyseniz muhakkak izleyin derim. Bizden bu kadar. Burada mühim olan aslında şu, şimdi bu suyun böyle helmeli olması. Tuzuna bakalım, tuzunu ben de merak ediyorum. Ve yandık. <laughs> Şimdi şöyle bir itiraf. Soğanları biraz büyük doğramış olabilirim. Soğanlar biraz daha küçük olsaydı daha iyi olabilirdi.
Ama aşırı lezzetli.
Gerçekten bir restoranda yesek ya da çok sevdiğim bir teyzenin evinde yesem, helal olsun bu teyzenin eli çok lezzetliymiş derdim galiba.
Tam böyle anneanne kuru fasulyesi.
Anneanne kuru fasulyesi.
Tam.
Ben bir anneanne olabilirim artık. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ne yapsınlar Alper?
Kanalımıza abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Kanalımıza abone olmak ve videomuzu beğenmeniz sayesinde biz buradaki hayatımızı devam ettirebiliyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
Çok güzel olmuş bu arada.
Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi daha bir sürü videomuz var. Onlardan birine nereden ulaşabilirler? Peki kanala abone değillerse ne yapsınlar?
Buradan da abone olabilirler.
Bizi çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.